Arkadaşlar merhaba. elli sekiz günde T Y T Matematik kampımızın bugün sekizde sekiz soru çözümünün yedinci günündeyiz. yedinci gün konumuz sayı basamakları bir. Zaten konu anlatım videosunu yayınladık arkadaşlar. Bugün sayı basamakları birin soru çözümünü yapacağız. Yine sekiz farklı yayından sizler için sekiz tane soru hazırladım. Bunun devamında yani yarın arkadaşlar biliyorsunuz ki sayı basamakları iki diyeceğiz. Aslında sayı basamakları iki dediğim konu yine soru çözüm videosundan oluşuyor. Yani normal konu anlatımımız elli sekiz günlük T Y T kampında konu anlatım. Aslında orada soru çözümüyle devam ediyor ama ben yine de onun böyle sekiz farklı yayından yine bunlar gibi arkadaşlar sekiz farklı sorusunu hazırladım. Yani yarın da sayı basamakları iki deyip iki tane ayrı video göreceksiniz. Ya böylelikle ne olmuş olacak? Yani sayı basamaklarıyla alakalı arkadaşlar piyasada ne var ne yok görmüş olacaksınız. Herhangi bir eksiniz kalmayacak. Hatta ben şu anda bile, hatta yarın da daha doğrusu yarınki çalışma da çok güzel. Onu da P D F'ini hazırladım ben. Çok çok güzel sorular göreceksiniz. Ya piyasadaki böyle hemen hemen en iyi diyebileceğim sayı basamaklarıyla alakalı karşınıza gelebilecek en iyi diyebileceğim bütün soru tarzlarını çözmüş olacağız ve bu meseleyi artık kapatacağız. Şimdi ilk sorumuz üç dört beş yayınlarından hemen başlayalım. Her birinin yüksekliği on sekiz birim olan kutular şekildeki gibi yerleştirilmiş ve demiş ki şu masanın yerden yüksekliği B A, şuranın yüksekliği A B. Buna göre işte masanın demiş yüzeyinin yerden yüksekliği kaç birimdir? Masa yüzeyinin yerden yüksekliği yani B A kaç birimdir diye soruyor aslında. Bunu şöyle yapacağım. Bir kere bu kalınlıklarımızın her biri on sekiz, on sekiz, on sekiz ise on sekiz çarpı beşten buranın toplam uzunluğu doksandır. Alt tarafta on sekiz, on sekiz, iki tane on sekiz kaç yapar? otuz altı. Buranın toplam uzunluğu otuz altıdır. Peki şu en baştan en alta kadar ben gitmiş olsam A B artı otuz altı demez miyim? Yani toplam o uzunluk nedir diye sorsam dersin ki hocam bak orası A B artı bir de aşağıda otuz altı var. Çünkü A B dikkat ederseniz otuz altının yani iki kutunun en başına kadar gelmiş. O halde üzerine otuz altı eklersem ben oradaki toplam uzunluğu bulurum. Eşit olmalı diyorum. Peki aynı toplam uzunluğu şu B A uzunluğu ve doksanın toplamıyla da bulamaz mıyız? Çünkü B A ve doksanın toplamı da orası yapacak. O halde B A artı dedim doksan. Şimdi bu işlemi hemen yapmak istiyorum. Şu B A'yı bu tarafa atarsam A B eksi B A eşittir dedim. doksan eksi otuz altı. Şu ikisini çözümleyerek çıkartmayı biliyorsunuz. on A'dan bir A'yı çıkartırsam dokuz A, bir B'den on B'yi çıkartırsam eksi dokuz B eşittir. doksandan otuz altı çıkartırsam elli dört. Her tarafı dokuza böldüğümü düşünün. A eksi B elli dört bölü dokuzdan altı gelecektir. A ile B'nin farkı altı ise şöyle düşünebilirsiniz. Bakın bu altıya sıfır, yediye iki, sekize Pardon, e, yediye iki diyorum. yediye bir, sekize iki, dokuza üç değerlerini alabilir. Ama şuradaki B A ifadesine bir dikkat eder misiniz? Şu B A şuradaki otuz altıdan büyük olmak zorunda değil mi? Kesinlikle büyük olmak zorunda. Yani B A dediğimiz şey otuz altıdan büyük olacaksa zaten sıfır altı diye başlayamaz. O iki basamaklı olmaz. on yedi olamaz. yirmi sekiz olamaz. B A diye okuyorum. Bak B'den A'ya doğru okuyorum. otuz dokuz, evet, zaten aradığımız seçenekte otuz dokuz olması lazım. Yani buradaki uzunluğumuz toplamda otuz dokuzdur. otuz altıdan büyüktür. Bize de zaten B A'yı sorduğu için cevabımız e, B seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Bence çok güzel bir örnek. Hemen geçelim bir sonrakine. Diğer sorumuz üç D yayınlarından. A B, B C ve C D iki basamaklı sayılar olmak üzere şu eşitlik olduğuna göre şu işlemin sonucu nedir diye sormuş. Bir kere ben bunu çözümlersem on A bir A daha on bir A yapar. on bir A'nın diyorum karesi. Artı şu da aynı şekilde on B, bir B daha on bir B. on bir B'nin karesi artı diyorum. Şurası da on bir C'nin karesi yapacaktır. Aynı şekilde eşittir üç bin beş yüz dokuz. Şimdi on birin karesi biliyorsunuz ki yüz yirmi birdir. O, o halde burası yüz yirmi bir A'nın karesi artı yüz yirmi bir B'nin karesi artı yüz yirmi bir C'nin karesi eşittir üç bin beş yüz dokuzdur. Şu anda hepsinde ortak olanlar yüz yirmi bir olduğu için her tarafı şöyle yüz yirmi bire böldüğünüzü düşünün arkadaşlar. Her tarafı şöyle bir yüz yirmi bire bölsem, şunların hepsini bir yüz yirmi bire böldüğümü düşünün. Şunlar birbirini götürdü. Ne kaldı burada? A'nın karesi artı B'nin karesi. Şunlar da birbirini götürdü ve şunlar da birbirini götürdü. Artı diyorum C'nin karesi eşittir. Şunu yüz yirmi bire bölmem lazım. Hemen şurada bir tane böleyim. Kaç tane olduğunu göremedim direkt. yüz yirmi bire böldüğümüz zaman e, zannedersem iki kere olması lazım içinde. iki, dört, iki yüz kırk iki çıkartırsam sekiz, e, sıfır, bir, bin yüz sekiz yapması lazım. dokuzu da aşağı indirin. Bu da dokuz kere olması lazım. Çünkü dokuzla çarpınca da bin seksen dokuz gelecektir. Şimdi arkadaşlar hemen bunun yanına ne yazıyorum? yirmi dokuz. Demek ki bu işlemin sonucu yirmi dokuzmuş. Zaten bize neyi soruyor? Tam olarak benim bulduğum şeyi, yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Bu gayet çözümleme ile alakalı yapılabilir bir soru. Sadece biraz işlemsel bir soru. Hemen geçtim bir sonrakine. Şimdi diğer sorumuz orijinal yayınlarından. Şu m çarpı x'in iki virgül yirmi beş, n çarpı x'in bir nokta beş, p çarpı x'in de iki olduğunu söylemiş. M N P üç basamaklı sayısının x ile çarpımı nedir diye sormuş. Yine aslında bu klasik örneklerden bir tanesidir. Şöyle düşünün, M N P sayısını ben x ile çarpmak istiyorum. Peki bunun açılımı nedir? M yüzler basamağında olduğu için yüz M artı on N artı P çarpı diyorum x. Şimdi ben x'i içeri dağıtarak çarptığımda şöyle bir sonuç mu gelir? yüz çarpı mx artı on çarpı nx artı p çarpı x gelecektir. Peki şuradan hemen yukarı çıkıyorum. M çarpı x yerine ben kaç yazabiliyormuşum? sıfır, iki virgül yirmi beş.
O halde bunun yerine iki virgül yirmi beşi yazdım. yüz çarpı iki virgül yirmi beş artı on çarpı n çarpı x yerine bir buçuk yazıyorum. bir virgül beş artı dedim p çarpı x. Zaten p çarpı x'in de iki olduğunu söylemiş. Bu işlemi de toparlayacak olursam şunu yüzle çarpmak iki tane virgül kaydırmak demektir aslında. Yani iki yüz yirmi beş artı bunu onla çarpmak bir virgül kaydırmak demektir. Yani on beş artı ikiden şununla şunu topladığımız zaman iki yüz kırk gelmesi lazım. Artı iki daha iki yüz kırk iki. Yani cevabımız E seçeneğidir. Dediğim gibi bu aslında klasik örneklerden bir tanesi ama bu tarz bir örnek görmenizi istediğim için bunu da ekledim buraya. Hemen geçtim bir sonrakine, bilgi sarmal sorusu. Ee, bu soru zannedersem bunun bir tık benzeri de yine M S Ü'de çıkmış soru olarak gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Şimdi A, L, I, S harflerinden her biri birer rakamı gösterecek şekilde rakamlarla eşleştirilmiş ve üç basamaklı doğal sayılar oluşturulmuş. Bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında da şu sayılar elde edilmiş. Şimdi buna göre Lisa dört basamaklı sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Gayet basit bir yerleştirme sorusu aslında. Şimdi şuna dikkat etmeni istiyorum. Benim ilk gözüme çarpan hep son basamaklar oluyor. Mesela son basamak üç üç. Şimdi son basamak aynı ifadeyle biten, dikkat ederseniz Ali ve Asi var. O halde o i sayısı üç ile eşleşmiş olması lazım. Yani şuraya üstüne de yazacak olursam bakın bunlar üç ile eşleşmiş. Başka da i yok zaten. üçü eledim. Şimdi iki yüz kırk üç, iki yüz yetmiş üç ama hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorum ama A'lar beni burada kurtarıyor bakın. Başta iki tane A var. E, burada da zaten iki. O zaman A'nın kesinlikle ne olması lazımmış? iki olması lazımmış. O halde buraya da ikiyi yazdım. Oraya iki yazınca diğer sayının yedi yüz yirmi dört olduğunu buldum. Yani bu sayımız aslında yedi yüz yirmi dörtmüş dedim. Çünkü ortada iki var dikkat ederseniz. E, o halde bu iki yüz kırk üç birinci sayımız oldu. iki yüz yetmiş üç de ikinci sayımız oldu böylelikle. Şu anda eşleşenleri buldum. L ile eşleşen dikkat ederseniz dörttü. I ile eşleştirdiğim sayı üç. S ile eşleşen yedi. A'nın eşleştiği sayı da ikidir zaten. dört bin üç yüz yetmiş iki olması lazım. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası da anlaşıldı. Dediğim gibi basit bir soru ama çıkmış soru olarak da geldi arkadaşlar. Özellikle bu, bu tarz yerleştirmeler hani bazen ÖSYM basit olarak tercih edebiliyor. Hemen geçelim bir sonrakine. Şimdi bir sonraki sorumuz E İ S yayınlarından. Aşağıda bir bankada işlem için bekleyen iki kişinin numaraları e, numaratörden aldığı fişler gösterilmiş. Tamam. Bu A B dört, bu da dört A B. Sizden önce bekleyen yirmi dört kişi var. Sizden önce bekleyen yetmiş sekiz kişi var demiş. Buna göre birinci kişi, e, birinci fişi alan kişi fişi aldığı anda gişede işlem yapan kişinin sıra numarası nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk başta baktığım zaman biraz karışık gibi geliyor ama biz şuradan başlamamız lazım bu soruya. Şimdi bu dört A B ile A B dört sayısı arasında kaç kişi var? Bir kere bu adamın önünde yirmi dört kişi var. Bu adamın önünde yetmiş sekiz kişi var. O halde yetmiş sekizden yirmi dördü çıkartırsam ikisinin arasındaki kişi sayısını bulurum. İkisinin arasındaki kişi sayısını bulurum. Yani dört, burası da elli dört. Demek ki ikisi arasındaki kişi sayısı elli dörtmüş. Bu ne demek? İkisinin farkı elli dörttür demektir. Yani dört A B'den A B dördü çıkartırsam bu sonucun elli dört olması lazım. Bu işlemi yap. Ben buradan A ile B ile alakalı bir şeyler bulmam lazım. Şu kısım zaten dört yüz. Bunu bir yazalım. Artı diyorum. ona bir çözümleme yapıyorum. Artı B dedim. Eksi. Şu gördüğün ifade yüz A. Eksi on B. Eksi dört eşittir elli dört dedim. Burayı çözmemiz lazım. Şöyle biraz aşağı indirelim. Ee, burada gördüğüm kadarıyla on A, yüz A, eksi doksan A diye bir ifademiz var. B eksi on B eksi dokuz B gelmesi lazım. Eksi dokuz B. Şu sayıları da karşı tarafa atacağım. Şu ikisini karşı tarafa atınca eksi dört yüz artı dört diye geldi. Yani burası kaç yaptı? elli sekiz eksi dört yüz. dört yüzden elli sekizi çıkartırsam bir tane kontrol edelim hemen. Şunlar çıktığı zaman iki. dokuzdan çıktığı zaman dört, üç, üç yüz kırk iki olması lazım. Eksi üç yüz kırk iki. Her tarafı dokuza bölmek istiyorum. Şunlar dokuzun katları olduğu için her tarafı bir tane dokuza bölmek istiyorum burada. O zaman burası eksi on A eksi B gelecektir. Eşittir dedim. Bunu da böldüğüm zaman e, zannedersem kaç kere oluyor? üç kere yirmi yedi yapması lazım. yetmiş ikide sekiz, otuz sekiz olması lazım. Peki bunlar karşı eksi otuz sekiz tabii ki. Şunlar karşı tarafa, bunu bu tarafa atıp bir artıya çevirelim. Yani on A artı B eşittir otuz sekiz. Bu on A artı B demek A B'nin açılımı demektir aslında. Doğru mudur? Eşittir otuz sekiz ise buradan A sayısının üç, B'nin de sekiz olduğunu buldum. Şimdi A'mız üç, B'miz sekiz. Onu hemen yukarı tarafta yazmak istiyorum. A'mız üç, B'miz sekiz. A'mız üç, B'miz sekiz. Yani şu anda birinci fişi alan kişinin numarası dikkat ederseniz üç yüz seksen dörtmüş. üç yüz seksen dört diyor. Sırada beklerken bunun diyor sıranın en başındaki kişinin numarası kaçtır? Bu elemanın önünde toplamda kaç kişi var? yirmi dört. O halde üç yüz seksen dörtten yirmi dördü çıkartırsam o ilk sıraya, yani bu sıranın en başında işlem yapan kişinin sıra numarasını bulmuş olurum. O da zaten üç yüz altmışa eşittir. Umarım anlaşılmıştır ama dediğim gibi bu soru arkadaşlar bir tık daha bence zor bir soru. Yani biraz hem işlemsel olarak da fazlalığı var hem de böyle ilk mantığını kurarken birazcık takılabileceğimiz tarzda sorulardan biridir. Umarım ama anlaşılmıştır. Benden sonra isterseniz videoyu tekrar bir sardırıp dinleyebilirsiniz. Şimdi hemen geçelim bir sonrakine. Diğer sorumuz acil yayınlarından. Şimdi yukarıdaki şekilde verilen tabelaların her biri bir şehre olan uzaklığın kilometre birimine göre göstermektedir. A B ve B A iki basamaklı, A sıfır B üç basamaklı sayılardır. Tamam. Düz bir yolda sabit hızla hareket eden bir hareketli. A B tabelalar ile B C tabelalar arasındaki yolu aynı sürede almış. Bu ne demek? Madem aynı sürede alıyor, her iki mesafe de birbirine eşittir demek. Yani B A'dan A B'yi çıkarttığımda eşit olmalı. A sıfır B'den B A'yı çıkarttım. Yani ikisi arasındaki farklar birbirine eşit olmalıdır. Peki bunu bir çözümleyip buradan A ile B ile alakalı bir bağıntı bulalım en azından.
Şimdi on B bir B çıkartırsam dokuz B. bir A'dan on A'yı çıkartırsam eksi dokuz A eşit olmalı dedim. Şurası dikkat ederseniz yüz A'dır ama bir A'yı çıkartırsam burada doksan dokuz tane A kalacaktır. Sıfırın zaten bir önemi yok. B'den on B'yi çıkartırsam eksi dokuz B. Burada her tarafı dokuza bölmek istiyorum öncelikle. Her tarafı dokuza bölersem B eksi A eşittir on bir tane A eksi B. Eksi B'yi karşı tarafa atıyorum. Artı B diye geleceği için B B daha iki B yapacak. Eşit olmalı. Eksi A'yı bu tarafa artı A diye gönderdim. on bir ile topladığım zaman da on iki A. Bunu da sadeleştiriyorum. ikiye bölüyorum. Şunu ikiye böldüğümü düşünürseniz B'nin buradan altı A olduğunu buldum. B'miz altı A ise bu A B ve B A sayıların rakam olmak zorunda ya arkadaşlar. İki basamaklı sayılar ya bunlar. Ve burada yazacağınız A ve B sayıları rakam olmak zorunda. Dolayısıyla A kesinlikle bir, B de altıdır. Çünkü buna iki derseniz buna on iki demek zorunda kalırsınız. B on iki olabilir mi? Olamaz. Yani sen tut da B A iki, B A iki basamak sayısında B gördüğün yere on iki yazamazsın yani. Onların rakam olması lazım. Dolayısıyla şu gitti. Demek ki A'mız bir, B'miz de altıymış. Peki bize neyi soruyor? B ve C arasındaki mesafe nedir diye sormuş. Hemen sayılarımızı yazmak istiyorum ben. E, A sayısına bir, B sayısına altı dediğim için burası altmış bir. Burası ise yüz altı olması lazım. İkisi arasındaki fark da yüz altıdan altmış biri çıkartırsam beş. E, şuradan elde almadık. Burada dört kaldı. kırk beş. Yani ikisi arasındaki mesafe kırk beş kilometredir deriz. Bence güzel bir örnek. Umarım anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi bu sorumuzda yine çap yayınlarından demiş ki Engin'in valizinde her bölmesi rakamlardan oluşan dört haneli şifreli kilit vardır. Her bir rakam bağımsız olarak gösterilen tek yönde dönmektedir. Zaten bu tarafa doğru dönüyor. Dikkat edersen sıfırdan sonra dokuz gelecek şekilde bu tarafa doğru bir dönme yönü var. Valizin şifresini unutan Engin her biri sıfır olan bölmelerin her birine en az bir kez, en az bir kez, en çok on kez olmak üzere toplamda yirmi dört kere döndürerek dört basamaklı bir sayı oluşturuyor diyor. Buna göre şifrenin alabileceği en küçük ve en büyük değer nedir diye sormuş. Toplamını sormuş. Şimdi arkadaşlar şifrenin alabileceği en büyük değer bir kere dört basamaklı olacak şekilde düşünmenizi istiyorum. dokuz olma, dokuzla başlaması lazım. dokuz olması için mesela şu dönme yönü bu tarafa doğru olduğu için şu ilk haneyi bir tane döndürürsek zaten dokuz gelir. Yani dokuz için bir kere döndürme yapıyorum. Şunlar dönme sayıları olsun. Çünkü dönme sayılarını ben kaça tamamlayacağım? yirmi dörde tamamlayacağım. Her dönme, her dönme bir kere olacak ve en fazla da on kere olacak. Ama en az bir kere döndüreceğiz. Onu söyleyeyim. Her bölmeyi en az bir kere döndüreceğim. En fazla da on kere dönecek. Peki on kere dönmesi ne demek? on kere dönmesi mesela sıfır iken on kere döndürürseniz tekrar sıfıra gelir. Çünkü orada sadece rakamlar yazıyor. Rakamlar on tanedir biliyorsunuz. sıfır da dahil olduğu için Sıfırın tekrar sıfıra gelmesi on kez döndüğü anlamına gelir. Ama onu bir daha çeviremezsiniz. Neyse devam edelim şimdi. En büyük sayı buluyorum. Birinci hanesi dokuz. Bir kere çevirdim, dokuz elde ettim. İkinci hane için şimdi yine bir kere çevirip ben burayı dokuz yapsam problem yok. Yani sayı dokuz bin dokuz yüz falan oluyor. Şimdi iki kere çevirdim. Toplamda yirmi dört kere çevireceğim ama yirmi iki kere çevirme hakkım kaldı. Ben bu yirmi iki kere çevirme hakkını, bakın yirmi iki kere çevirme hakkının ona on kullanmış olsam bile yirmi yapar olmaz. Demek ki buraya dokuz gelemiyor. O halde ben burayı mesela ona on diye doldursam, ona on olması bu ikisinin de sıfır olduğu anlamına mı gelir? Tekrar başa dönmesi anlamına gelir. Peki on, on daha yirmi. E bir kere de burada çevirmiştim yirmi bir. Şu anda yirmi dört tane çevirebilmem için geriye kaç kaldı? üç tane. Bakın şu, şunu siliyorum. Şu son yazdığım şeyi sileyim. Şurayı siliyorum. Çünkü on, on daha yirmi, bir daha yirmi bir. yirmi dörtten yirmi bir çıkarsam üç kere daha çevirmem lazım. Peki üç kere çevirince nereye gelir? Birincisi dokuza gelir. Sonra sekiz, sonra yedi. Yani en son üç kere çevirirsem burası yediye gelir. Yazabileceğimiz şu anda en büyük sayı yazmış olduk. Şimdi ise en küçük sayı yazacağım. En küçük sayıya geliyorum. Yine dört basamaklı. Bir kere bence bir ile başlamak zorunda. birin gelebilmesi için, birin gelebilmesi için baştan sona çevirdiğimiz için dokuz kere çevirme işlemi yapmam lazım. Çünkü dönüş yönü bu tarafa ya, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tam dokuz kere çevirmiş olmam lazım. Sonra bir dokuz kere daha çevirip, hatta bir dokuz kere değil bir on kere çevirsem, sıfıra getirsem, hani bin küsürlü bir şey olsun, sayı küçük olsun diye böyle yaptım. on kere çevirsem sıfıra gelir, problem yok. Şu anda on dokuz kere çevirdim. yirmi dört kere çevirme hakkım var. on dokuzunu kullandım. Geriye beş tane çevirme hakkım kaldı. Bu beş tane çevirme hakkının da bir tanesini burada kullansam, hatta şöyle diyeyim, özür dilerim, bir tanesini değil, bu çevirme hakkının şurayı küçültmem lazım. Bir kere çevirsem dokuz olur. Dö-, şu bir tanesini burada kullansam, burayı dokuz yapsam, bir tane çevirsem orada dokuza denk gelir. Geriye dört tane kalır. Bunu dört tane çevirip küçültebilirim. Bir kere çevirsem dokuz, sekiz, yedi, altı. Yani burayı altıya kadar küçültmüş olurum. Bak az önce bir deseydim dokuz olacaktı orası. Şu anda yazdığım sayı daha küçük bir sayı. Bu ikisi arasındaki farkı soruyor bize. Hemen şurada çıkartalım. dokuz bin yedi yüzden bin altmış dokuzu çıkartmam lazım. bin altmış dokuz. Hemen bunları bir farkını bulalım. Şurası bir kere bir gelmesi lazım. Ee, şurada dokuz, şurada üç kaldı. Şuradan altı, şuradan da sekiz. sekiz bin altı yüz otuz bir yapması lazım. Bir işlem hatası. Hep toplamını soruyormuş. Özür. Ben niye farkını buldum? Pardon arkadaşlar. Hemen toplamını çeviriyorum.
Toplarsam kaç yapacak? dokuz, altı, yedi, on. bin yedi yüz altmış dokuz olması lazım. on bin yedi yüz altmış dokuz olması lazım. O da D seçeneği. Ama şöyle söyleyeyim yani bu soru biraz zor bir soru açıkçası. Ya bu soru hani bu kadar hani işlem yaparak getirme gerçek manada bu zor bir soru yani. Onu da söylemiş olayım. Hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Son sorumuz bu da metin yayınlarından. N en az iki basamaklı doğal sayı olmak üzere. Eğer şöyle kutu içine, kare içine koyarsan rakamlarını çarp, yuvarlak içine alsan rakamlarını topla demiş. Mesela yirmi üç rakamlarını çarptım altı. Burada yirmi üç rakamlarını topladım beş yuvarlak içine aldığımız için. Şimdi şu işlemin sonucu nedir? Hemen yapalım. Birincisi kutu içine aldığım için rakamlarını çarpmam lazım. üç kere dört on iki. Doğru mudur? on iki ile de sekizi çarpınca doksan altı gelmesi lazım. Yuvarlak içinde diyorum. Burası doksan altı. Ne yaptım şu anda? üç çarpı dört çarpı sekiz. üç kere dört on iki. on iki, on iki ile sekizi çarpınca da doksan altı olarak buldum. Ee, artı dedim. Şuraya geldim. Bu yuvarlak içine aldığı için rakamlar toplamına bakıyorum. sekiz, dokuz, on yedi. yedi daha yirmi dört. Yani kutu içinde diyorum. Buraya da yirmi dört yazdım. Şimdi geldim bu tarafa. Bu yuvarlak içinde olduğu için sayıların rakamları toplamı yapmam lazım. dokuz, altı daha kaç yapar? on beş artı. Burada rakamlar çarpımı iki ile dördü çarpınca da sekiz. on beş ile de sekizi toplarsam yirmi üç yapacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu biraz daha diğerlerine göre bence kolay bir soru ama genel hatlarıyla bence bu test çok çok güzel bir test. İyi geliştirir yani. Dediğim gibi yarın yine sayı basamakları iki yapacağız. Yine sekiz farklı yayından sekiz farklı soru getireceğim. Ve normal soru çözüm videomuz da zaten kanalda olmuş olacak. Ya böylelikle mesela sayı basamaklarından toplamda dört tane video olacak arkadaşlar. Bunun üç tanesi direkt soru çözüm videoları olduğu için bence bu bütün meselenizi halleder. Yani buradan artık soru falan kaçıracağınızı düşünmüyorum ben. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.